Evet arkadaşlar, bugün kuluçkamızın 18. günü. Bugün yumurtalarımızı çıkıma alacağız. Dolu mu boş mu bakıp dolu olanlara 3 gün daha devam edip civcivleri çıkmasını beraber izleyeceğiz inşallah. Evet. Öncelikle makinamızı kapattık. Açıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi kablo gerilmeyecek şekilde açarsak daha iyi olacaktır. Şimdi yumurtalarımızı çıkıma alacağımız için öncelikle buraya koyuyoruz. Çünkü viyolden çıkaracağız yumurtaları. Viyolden çıkarıp bunun üzerine direkt yerleştireceğiz. Yalnız öncesinde su kanallarını iyice doldurmamız gerekiyor. Nem oranının yüksek olması gerekiyor. Nem oranının 65 ile 75, %65, %75 arasında olması gerekiyor. Onun için buradaki ızgarayı kaldırıyoruz. Altındaki gördüğünüz su kanallarına birazdan su dolduracağız. Evet, şimdi kanallarımız 4 tane gördüğünüz gibi orta, yanda, kenarlarda. Şimdi orta kanal bir miktar dolu zaten, oraya fazla doldurmuyoruz. İkinci kanalımızda da bir miktar su var. Şimdi üçüncü kanalımızı dolduruyoruz. Bir miktar da diğerlerine ekleme yapıyoruz. Kanalların tamamını dolduracağız. Anca nemi sağlıyor. Nem fazla olursa da artık açıp tekrardan suda biraz azaltma yapabiliriz. Daha sonrasında gördüğünüz bu ızgarayı üzerine bu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi yumurtalarımızı tek tek dolu mu boş mu ona bakacağız. Evet, birinci yumurtadan başlıyoruz. Üst tarafından özellikle kontrol yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra alt tarafına da bakabiliriz. Gördüğünüz gibi dolu. Hatta civcivin hareketini de görüyorsunuz. Bu şekilde serbest bırakıyoruz yumurtayı. Artık viyolden çıkaracağız yumurtayı. İkinci yumurtamız. Evet, dolu. Üçüncü yumurtamız. Gördüğünüz gibi. Yine de alttan da bakalım. Evet, dolu. Dördüncü yumurtamız.
Dolu. 5. yumurtamız dolu. 3 gün sonra bunlar inşallah bir aksilik olmasa civciv olarak çıkacaklar. Evet. 6. yumurtamız. Hareketini görüyorsunuz civcivin. Dolu. İyi gidiyoruz. Evet. Boş bir yumurtaya rastladık. Görüyorsunuz. Biraz öncekilerin altı siyahken bunun şeffaf olduğunu, sivri uçtan baktığımız zaman, diğer taraftan da baktığımız zaman şeffaf olduğunu görüyoruz. Bu yumurta boş. Bunu bir kenara koyuyoruz. Çıkıma almayacağız bunu. Diğer yumurtaya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi dolu. Tabi bunlardan da içinde ölenler belki olabilir. İnşallah olmayacaktır. Evet, bu şu an hem canlı damarları da görüyorsunuz hem dolu. Evet, çok net olarak görülüyor. Bir de şu taraftan bakalım. Evet, 10. yumurtamıza geldik. 10. yumurtamız. Bir önceki videoda da zaten bu 10. yumurtanın ölmüş olabileceğini söylemiştik. Bir çizgi oluşmuştu, siyah çizgi. Gördüğünüz gibi o siyah çizgi aynı şekilde duruyor. Ve iki taraftan baktığımız zaman böyle şeffaf, içi boş bir görüntü var. Bunu da kenara alıyoruz. 11. yumurtamız. Evet, görüyorsunuz. Bakın civciv hareketini. Dolu. Dolu. Evet, bu yumurtamız da dolu. Gördüğünüz gibi. Bunda da sorun yok. Gayet iyi. Dolu. Çok güzel. Bu 16. yumurtamız. 16. yumurtanın da dolu olduğunu görüyoruz. Evet. 17. yumurtamız diğerlerinde olduğu gibi bu da boş. Dolu. Evet, bir yumurtamız daha boş. Bundan beraber 4. yumurtamız oldu. Boş olan. Ve bu 20. yumurtamız dolu. Geriye 5 tane kaldı. Evet. Civcivi görüyorsunuz içinde. Dolu. Bu da çok güzel.
Yani bu dolu ama çok aşırı bir siyahlık var. Ölmüş olma ihtimali var. Bunu yine de bekleteceğiz. Dolu gördüğünüz gibi. Ve son yumurtamız. Dolu ama bunda da bir şüphe var. Evet arkadaşlar, ayyıldız kuluçka makinesinde 25'li 25 tane yumurtamızı 18 gün önce koymuştuk. Bugün 18. gün. Dolu boş hangisi diye baktık. 4 tanesinin boş olduğunu tespit ettik. Geriye kaldı 3 gün. 3 gün içinde 21 tane yumurtamızı kuluçka çıkımına alacağız. Bu 21 yumurtadan 2 tanesinde yine şüphe var. Yine de baktığımızda oran olarak yüksek görünüyor. Ama 3 gün sonra çıkım sonrası çekeceğimiz videoda performansı nasılmış makinamızın sizlere tek tek göstereceğiz. Kaç taneye kaç çıkım oldu, yüzde kaç çıkım alabildik sizlere anlatacağız. Bu ve bunun gibi videolar için tekrardan kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, videomuza like atın.